Ankara şimdi artık maalesef ışıkları sönen bir kent.
Evet.
Ankara büyük şehirden büyük kasabaya doğru giden bir kent. Akşam yedide ulus esnafı diyor ki hayat burada bitiyor. Hmm. Ulus tarihimizin, kültürümüzün, medeniyetimizin, ilk meclisimizin merkezidir.
Evet.
Ankara'da ticaretin merkezidir. Daha sonra Kızılay'dır. Kızılay'a gittim, esnaf diyor ki saat sekizde hayat bitiyor burada. Efendim kaldırımlar kırık, taşlar kırık. Başkanım her gün burada birçok insan ayağı taşa takılıyor ve düşüyor. Özellikle hanım hanımefendilere üzülüyoruz diyor, hanımlara. Yağmur yağdığı zaman ad, adımını her attığında o taşların arasından üzerine veya yanından geçen üzerine su sıçrıyor. Yani Ankara'nın merkezi maalesef bu. dokuzda Ankara ışıkları sönen bir başkent yani. Büyük bir baş kasabaya doğru gidiyor Ankara. Daha doğrusu kasaba köye doğru gideceğiz böyle giderse. yirmi dört saat metroyu da çalıştıracağız, otobüsleri de çalıştıracağız.
Bütün toplu taşıma araçlarında yirmi dört saat süreyle öğrencilere on sekiz yaşa ücretsiz.
Tabii öğrenci vatandaşımız yani Ankara'da yirmi dört saat ulaşım olacak yani.